İslam'ın 5 şartı Kur'an'da var mı? Yapmayan cehenneme mi gider? Önceki gün bir yakınımla konuşuyordum. Yakınım şu sualin yanıtını öğrenmek istedi. İslam'ın 5 şartı ya da 5 farzı var. Ben böyle biliyorum. Bunlar Kur'an'da aynen var mı? Birini veya bir bölümünü yerine getirmemiş isem cehennemde yanacak mıyım? Bilgeliği ile bilinen yapay zeka ChatGPT'den bu soruyu yanıtlamasını istedim. ChatGPT önce akıllardaki sualleri sorarak bir açıklama yaptı. İslam'ın 5 şartı gerçekten Kur'an'da geçiyor mu? Bunları yapmayan cehenneme mi gider? Kur'an iman ve ibadet ilişkisini nasıl ele alıyor? Bu kritik soruları akıl, vahiy ve adalet perspektifinden ele aldık. Bu soruya yanıt verirken öncelikle Kur'an perspektifinden hareket etmek, ardından tarihsel ve fıkhi gelişimi göz önüne almak, son olarak da ahlaki ve akli bir değerlendirme yapmak faydalı olacaktır. İslam'ın 5 şartı Kur'an'da var mı? Geleneksel olarak İslam'ın 5 şartı veya İslam'ın 5 farzı şeklinde bilinen unsurlar şunlardır. Kelime-i şehadet, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek. Bu unsurların her biri Kur'an'da geçmektedir. Ancak bunların İslam'ın 5 şartı diye bir başlık altında verilmiş olması Kur'an'dan değil, sonraki fıkhi gelişmelerden kaynaklanır. Kur'an, kurtuluşun sadece ibadetle değil, iman, ahlak ve adalet ile mümkün olduğunu vurgular. Bu nedenle ibadetleri eksik yaptım, cehenneme mi giderim sorusuna Kur'an'ın verdiği cevap şudur. Allah'ın adaleti sonsuzdur, kimseye haksızlık edilmez. Önemli olan samimiyet, niyet ve çabadır şeklindedir. Daha fazla bilgilenmek için Instagram profilimizdeki Alara 2021 WordPress.com web sitesinden veya Çamlıca TV YouTube kanalından İslam'ın 5 şartı Kur'an'da var mı? Yapmayan cehenneme mi gider başlıklı makalemize ve eklerine erişebilirsiniz. Kasım Özümit, Berlin, 18 Şubat 2025. Teşekkür ediyorum.